Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, Aternos'tan nasıl Minecraft sunucusu açılır onu göstereceğim. Bu arada dördüncü denemem, yanlışlıkla kendi hesabıma girip duruyorum. Kişi bire tıklıyorsunuz, Aternos'u Aternos yazıyorsunuz şunu yani. Şöyle. Bunu yazın. E, Aternos Minecraft sunucuları. Ben açmıştım, hesap açarsınız zaten, en kolay şey o. E, Bakın sunucum şurada. Böyle geleyim. Sürümü buradan seçiyorsunuz. Şöyle buradan hangi sürümü oynuyorsanız onu seçin. Ee, mod falan yüklemek istiyorsanız sizde bu vanilladır. Onu tabii ki Forge yapın. Forge yani. Zaten bu adı bir şeyler sallarsınız ya da kendi adınızın kısaltmasını falan bir şeyler yaparsınız yani. Ee, şimdi burada modlar var. Ben size bir mod önereceğim. Çok güzel. Şimdi buraya böyle değildi. Pardon. Şöyle Voxel yazıyoruz. Yoksa sesini kıssana abi. Ee, şimdi burada Voxel Map çıktı. Bunu indiriyorsunuz. Ayrıyetten yani mod kuracağım diyorsanız şuraya Curse Forge, Forge yazın. Buradan Minecraft'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Yavaşlayayım biraz şöyle anla. Buradan vers versiyonunuzu seçin. Buraya Voxel yazın. Çıkmadı. Çıkmazsa yapacağınız şey zaten çıkmaz. Burada bakın link bırakmış. Yoksa sesini kıs artık şunu ya. Ee, buradan direkt attı bizi yani. Şunu Türkçe yapalım. Bakın burası çok önemli. Burada oynadığınız sürümü seçmeniz için. Şimdi benim sürümüm çok aşağılarda olduğu için yani bir nokta başka sürümlerde de oynuyor olabilirsiniz. Dosya yani Files'e tıklıyorsunuz. Buradan in abi aşağı. İn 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 in. Şimdi bu bir nokta on ikiye kadar var galiba. Aynen bir nokta on ikiye kadar var yani bir nokta on iki nokta ikiye kadar. Abi bu modu yani diğer sürümlerde yani bir nokta on dokuzu falan da yok. Diğer sürümlerde kullanmayın. Zaten modu modlu yani Survivor yani server yapacaksanız bir nokta on iki nokta ikiyi indirin yani. Her zaman unutmayın, ee, şuradan tanım değil de dosyaları tıklıyorsunuz. Bir mod daha göstereceğim. Ee, neydi onun adı, bir dakika arkadaşlar pardon.
Şöyle bir geri geleyim. <clears throat> Geri gitmiyor ya. Neyse. Bu modlar kısmına tıkladınız. Şuraya Wings yazıyorsunuz. Bakın bu değil. Bu değil. Bu. Ama bunu kurarken bakın Wings'i indirin. Ee, CurseForge'a gelin. Buradan bir dakika. Ee, Files. Buradan bir nokta on iki nokta ikiyi seçin. Şuradan. Download file deyin. Sonra modun kurumunu da gösteriyorum arkadaşlar. Bayağı detaylı bir video oldu bu. Yani şimdi girsin bir T L L G C'ye. Launcher kullanmayın dediğim gibi T L Launcher. Hadi abi ya gir ya. Üf, çok uğraşıyor. Ben bu ne la? Bakın benim Forge Optifine'mış. Minecraft'ı kurarken de Forge Optifine'ı seçebilirsiniz yani. Burada dosya işareti var. Buna tıklayın arkadaşlar. Buradan nerede o? Mods dosyası yoksa klasör oluşturun. Hatırlamıyorum nasıl yapıyordum. Bakarsınız artık, pardon. Bakın. İndirdiğiniz şey şurada çıkıyor yani. Bunu onu masa üstüne koyuyorsunuz. Masa üstünden bu mouse'u açtığınızda buraya atıyorsunuz. Bakın bende var. Şunları kapatayım. Şimdi bu sunucu çöker. Çünkü L L Library'yi de indirmemiz lazım. Bunu da indiriyorsunuz. Aynı şekilde buradan da indiriyorsunuz. Buradan inmiyor aslında. Onun sürümleri şey yapılıyor. Ee, sonra CurseForge'a girin. Dediğim gibi yine e, files yani dosyalara tıklayın o yerden. Oradan seçin yine. Sonra T L L G C'yi açın. Mods'a tık, o dosya klasörü şekline tıklayın. Ee, o sonra yine şuraya attığınızda masa üstüne, bir dakika arkadaşlar. Ee, masa üstünüze attığınız şeyi yine o mods dosyasına sürükleyin, aktarılsın. Sonra sunucunuzu başlatabilirsiniz. Bu sunucu siz girmediğiniz sürece altı dakikada kapanır. Siz girdiğinizde sınırsız arkadaşlar yani. Bedava.
Yani mod falan da ekleyebiliyorsunuz. Başka sunucu açma yerleri de var ama yani burası tanıdık olduğundan bence burada yapabilirsiniz yani. Sonra işte T L Legacy'den oyuna gir falan, çok oyunculu. Oradan da doğrudan bağlantıya tıklayın. Şu ad, kopyaladığınız adı şuna kadar bakın. Buraya kadar kopyaladığınız adı yapıştırın, direkt çıkıyor arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım sevmiştir, sevmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bye.